İşte sadece bir lollipopum var. Bundan hiç hoşlanmıyorum. Ben çok daha şanslıyım. Süper. Anet şu porsiyonuma baksana. Seninki onun arka planında karlı. Vay canına gözlerime inanmıyorum. Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Küçük bir başlangıç yapalım. Tamam, tamam sorun değil. Sadece ambalajı çıkarmam gerekiyor. Şimdiye kadar pek iyi değilsin. Ya pes etmeyeceğim. Gülmeyi bırakın. Hayır. Rolü popumu kırdım. Çakla gelmemiş de böyle bir şey. emin olan karamelin sağlam olması. Daha fazlasına ihtiyacım yok. Hmm, ne kadar lezzetli. Süper. Vay canına ne kadar çabuk bitirdin. Şimdi Alex. Harika artık yemek yemem gerekiyor. Ambarası ne kadar kolay çıkarabileceğime bakın. Vay canına senden öğrenecek çok şeyim var. Bu kadar önemsemeyi bırakın. Büyük oynama zamanı. Hepsinin bir kere değmek istiyorum. Neyin peşindesin Alex? Korkmayın. Ben sadece karamelimi öğretmek istiyorum. Bakın işe yarıyor. Çok az zamanımız kaldı. Harika ne kadar güçlüyüm. Yeter Alex korkuyoruz. Tamam tamam şimdi. bitti. Şimdi karamelin kaseye dökülmesi gerekiyor. Vay ne kadar çok var. Her şey çok iyi düşündün. Evet bir tane şekeri ihtiyacım olacak. Onu bir sebepten dolayı bıraktım. Şimdi onu ezilmiş karamele batırıp yiyebiliriz. Bu çok kolay. Bu kadar çabuk bittiği için çok üzüldüm. Kırıntıya ağzınıza koymamız gerekecek. Ee, bu da fena değil. Ne kadar lezzetli durmak istemiyorum. Yarısını ağzından dışarısından döktün. Milo şimdi sen. Elektrik süpürgesine ihtiyacım olacak. Hemen kapat onu. Ups kusura bakmayın. Onu yanlışlıkla sizin tarafına yöneldirdim. Sargıları çıkarmak için ona ihtiyacım var. Harika bir fikir. Ben de sevdiğim artık herhangi bir şeyi yiyebilirim. Bunlar hepsi ağzına nasıl sığıyor? İnanılmaz. Hey. Korkarım bu kötü bitecek. Vay. <laughs> Ay, görünüşe göre haklıymışsın Alex. Lollipoplar sıkıştı. Hiçbir şey yapamıyorum. Tamam öyle olsun. Sana yardım edeceğiz. Sıkı tutun. Dikkatli olun. Vay canına bu da ne böyle? Bu Mino'nun ağzı. Ne korkunç bir şey. <laughs> Sorun değil. Dişlerimi geri taktım. Ne? Bu da ne böyle? Göremiyorum hmm. bile. Mısır tanesine benziyor. Tamam. Sanırım haklısın. Bende bunlardan birkaç tane var. Ve onların kokusu hiç yok. Hala bir şey anlamadınız mı? Bunlardan patlamış mısır hazırlayacağız. Ama ben yapamıyorum tamam. ki. Hmm. Bir şeyler bulmamız gerekiyor. Bir fikrim var. Ya onları ısırırsan? şey yaramıyor. Hmm. Çok sert. Daha fazla düşünmem gerekiyor. Ne yapacağım biliyorum. Saç tütesi bana yardım edecek. Sanırım gücü bir tane pişirmek için yeterli. Nasıl gidiyor peki? Bence çok uzun zaman oldu. Ali hadi oynayalım. Ya da uyuyalım. Tüney haklı bu. Çok uzun sürüyor. Bacınla yine de başardım Harika çocuklar. Bakın ne kadar güzel. Wow. Bravo. Sana inanmıştık tatlım. Umarım boşuna beklemiyordumdur. Evet bu çok lezzetli. Şimdi sen Alex. Hmm. Kendi payımı hazırlamak için, saç üstünden daha ciddi bir şey ihtiyacım var. Sanırım bir ütü bana yeterli olacak. Bunun işe yarayacağını hiç düşünmüyorum. Senin tarzıdır derece şüphe ettirdi. Vay canına başardım. Çok çabuk. Bizi hoş bir sürpriz yaptın. Halimi yaktım çok sıcak seni çok gergin oluyorsun. Umarım patlamış wow. mısır herhangi rahatsız etmeme yardımcı olur. Harika. Çok lezzetli. Come on. Böylece hmm. büyük bir porsiyonunu nasıl yapacağım ki? Bir fikrim var. Vay Cuna, bu da ne böyle? Patlamış mısır makinesi. Yok ki siz onu hiçbir zaman görmediniz mi? Şimdi size nasıl kullanacağınızı anlatacağım. Başlamak için tohumları içine döküyoruz. Wow. İşte böyle şimdilik yeterli. Bakın işe yarıyor. Patlamış mısırım hazır. Bu inanılmaz teknolojinin gerçek bir mucizesi. Sanırım daha fazla tığla ekleyebiliriz. Çok küçük bir pozisyon oldu. İşte bu başka bir konu. Süper. Tüm masamız patlamış mısırla kaplı. Burada hala birkaç taneli kaldı. Hepsini kullanacağım. Görünüşe göre senin kontrolden çıkmış makinen. Bu daha da iyi. bu gerçek kanter mi? Korkutucu görünüyor. Buna dokunmak istemiyorum. Karı korkunç. En azından bir tane var. Tabağına bak. Bence korkmamalıyız. Çünkü bunlar tehlikeli değiller. Buradan emin olmazdım. Bu büyük porsiyonun üstesinden nasıl geleceğimi hayal bile edemiyorum. Mina sen başla. Teşekkürler Alex. Sen gerçek bir arkadaşsın. Zor bir zamanda nasıl destek vereceğini biliyorsun. Galiba o kadar da iğrenç değil. Gerçekten mi? Evet bu tadı sevdim bile. Tüm kanseri yeme hazırım. Hmm, nefis. Bundan hoşlanacağımı beklemiyordum. Bir olmak gerekirse ben de biraz şaşıracağım. Evet lezzetliydi. Tatlım böyle bir yemekten sonra dişlerini fırçalaman iyi olurdu. Ne? Aa, nasıl rahatsız oldu? Üzülme her şey olur. Umarım hmm. ben de senin gibi kendimi yiyebilirim. Tamam kendimi değil kendimde olanları. Biz parça alacağım. Garip bu konserin hareket ettiğini hissettim. Daha başkasını alsam iyi olur. İyi ki seçeneğim var. Ama önce gereksiz olan her şeyden kurtulacağım. Bunu sen sanıyamıyorum. Ne yapıyorsun? Hiçbir şey yok. Sadece onları temizlem gerekiyordu. Bu hey. bir bahane değil. Bize ne yaptığına baksana. Üzgünüm çocuklar. Bunu yapmak istemedim. Tamam dene hadi. Mina haklıydı. Gerçekten çok lezzetli. Wow. Keşke en büyük porsiyonun bende olsaydı. Onu yemeyi çok isterdim. <laughs> Şimdi iştahım açıldı. Harika ne yazık ki Emira seninle hiçbir şeyimiz kalmadı. Şimdi Alex'in sırası. bunu harika bir örnek verdiniz. Şimdi ben de bunu denemeye hazırım. Süper gerçekten parmaklarını yersin. Senden biraz alabilir miyim? Hayır. Siz zaten kendinizinkini yediniz. Ya birazcık versene. Yeter. Sana söyledim. Hayır. Eğlenmeme engel olmayın nefis. Çok iyi çıktık. Çok istiyoruz. Birazcık. Tamam. Bence yeterli olur bu kadar. Çok komik. Aç gözlü. Bunu sana hatırlatacağız. Hadi ama kızmayın. Sadece şaka yapıyorum. Hayır. Bu arada canlısı var. Anneciğim korkuyorum. Bebeğim buraya nasıl geldin? Hey. Her şey yolunda mı? Yardım edin. Yardım edin. Parmağımı sürdü. Bir şey yapın. Onu bana atma. Aa! Çok acıtıyor. Hayat sana iyi bir ders verdi. Kemiği kemiği çok istiyordum. Ve sadece bir pizza aldım. Yazık. Wow. Ben de sana çok üzüldüm. Ama niyeyse ki çok daha fazla pizzam var. Sen deme O zaman kulemi henüz görmemişsin. Bak o kadar çok pizza var ki gökyüzüne kadar uzanıyor. Olala. Ama önce en az şanslı olan yiyor. Yani Diana. Yeter ama bu hiç komik değil. Önce ben yiyeceğimi biliyorum zaten. Ve bunun için çok mutluyum. Sade bir pizzam olsa da hala çok lezzetli ve sıcak. <laughs> Peynirin nasıl uzandığına baksanıza. Güzellik. Wow. <laughs> Parmaklarını yersin. Hey nereye çöp attığına dikkat et. Ne fark eder ki önemli olan benim için lezzetli olması. Yeter kes şunu. Tamam senden bıktım artık. Artık oraya bana mı atmaya karar verdin? Al cevabını işte. Çok komiksiniz. Ve sadece bana kimse dokunmuyor. Bu arada benim de pizzayım hem zamanı. Evet Diana haklıydın. Pizza çok lezzetli. Bir fikrim var. Ellerinizi kirletmeden çok kolay bir şekilde nasıl yiyebileceğinizi biliyorum. Lavaş ekmek gibi katlayabilirsiniz. Şimdi hem lezzetli hem de kolay. Hmm, ne kadar lezzetli yiyorsun. Bakın şimdi size pizzayı ne kadar çabuk yiyebileceğinizi göstereceğim. Nasıl peki? Bu çok havalı. Vay canına bu kadar pizzanın bir kişinin ağzından sığabileceğini hiç düşünmemiştim. Tabii ki sağabilir. Daha böylelikle aynı anda birkaç Oş. pizza yiyebilirim. Görünüşe göre işler planladığım gibi gitmedi. Şimdi ne yapacağım? Hadi ama neden endişeliyorsun? Şimdi tüm pizzalar bizim oldu. Ve onu yiyebiliriz. <laughs> Pizzalarım nerede? Utanmıyor musunuz? Onları yüzsüzce çaldınız hırsızlar var mı? Çok açtık sadece. <laughs> Sonunda bir zaman hasteyebilirim. Bunu çok uzun zamandır bekliyordum. <laughs> Vay canına, gerçek kule düşüşü. <laughs> Aynen. Ama kule basit değil. Çok ama çok lezzetli. Aa, sosis kaldı. <laughs> Sadece bir tek tak mı? Bir tane geldi, doyamam ki. Elinde bir kutu var. Liana'nın <laughs> elinde ne olduğuna bak. Evet bakın ne var bende. Bu sade bir kutu değil. Kocaman bir tiktak kutusu. Okay. Bu çok havalı. Ama önce leli yiyor. Biniyorum. Kola tadında tiktak var bende. Ve kolayı çok seviyorum. <laughs> lezzetli ama çok az. Mery şimdi senin sıran. <laughs> Yaşasın. Her zaman lezzetli bir şeyler yemeye hazırım. Bu ne? Şeker neden çıkmıyor? Hemen ağzıma dökülsün. <laughs> Mery tüm şekerlerini kaybetti işte biri. Masanın üzerinde o olsalar bile onları hala yiyebilirim. Daha doğrusu pipetle içime çekebilirim. Yeah. İnanılmaz. <laughs> Yana geri sadece sen kaldın. Yaşasın sonunda tüm bu tikrakı yiyebilirim. Oh. Wow. Baksanıza bir sürü. ne kadar lezzetli. Lezzetli lezzetli. Belki bizimle de paylaşırsın. Sen de bir sürü var. Paylaşmak mı? Daha neler? O kadar lezzetli ki hepsini kendim yiyeceğim. Kahretsin. Tabii ya. adam bir kutu bile olsa gizlice nasıl çalacağımı da ayrı bir fikrim var. Eğer bu taraftan elini uzatırsam kesinlikle bunu fark etmeyecek. Meri hmm. yani elini aç. Şimdi tekrar yiyeceğiz. Hey nereden aldınız onu? Bunlar benim şekerlerim. Peki bittiniz siz. Şeker tabancasından ateşe hazır olun. Alın. Please. <laughs> Yeter dur yalvarıyoruz. Geç şunu. Şekerlerimi nasıl çalacağınızı bileceksiniz. Doğru. Bizi şekerli ateş ediyor. Bunlar da çok lezzetli mermiler. Onları ağzınızla yakalayabilir ve yiyebilirsiniz. Bu daha hiç bir fikir. Alın. Sanırım mermilerim bitmiş. Yardık artık yiyecek hiçbir şeyim yok. Ama biz doyduk. Teşekkürler Diana. Bacanına bu, bu kadar sarımsakla ne yapacağım? Aynen. Bende de bir sürü şansınız yok kızlar. Sadece bir sarımsağım var. Ama onu ilk yiyen sensin. Ne olmuş yani? Sanırım onunla çabucak başa çıkabilirim. Şimdi onun kabuğunu temizleyeceğim. Yoksa onunla çok rahatsız edici. Vay canına bu harika bir yol. Siz ne sanıyordunuz? Şimdi onun çok havalı yemek kalıyor. Oh, hayır böyle yiyerek bir şey yemek istemiyorum. Buruşuk yüzünü görmeliydin. Sen ne yardımcı olmanı biliyor musun? Sarımsak izici. Onun yardımıyla sarımsak yemek artık bu kadar da tatsız olmayacak. Hadi Lele ağzını aç. Sana yardım edeceğim ve sarımsağı oraya sakacağım. Hayır teşekkürler. Almayım. Aç ağzını. Kendin açmayacaksan sana yardım edeceğim. Nasıl peki? Sarımsağı beğendin mi? Hayır korkunç bir şey. Hayatımda hiç kötü bir şey böyle denemedim. Ay özür dilerim. Çok pis kokuyor. Şimdi de bu pisliği koklamalıyız. Lili nefesi kanalizasyon gibi kokmasın diye al bu sakızı. Ama teşekkürler. Sakıza kesinlikle hayır demem. Hmm. Hiç yerde şimdi sanki bir sarımsağı hiç yemedim. <laughs> Şanslısın zaten sarımsağı yedin. Ama ben bunu şimdi yapacağım. Hmm. Ya onu neden yemem gerekir ki? O çok güzel. Boynuna takarsam ve mücavih olarak kullanabilsem daha iyi olur. Hayır kurallara göre onu yemelisin Öyleyse afiyet olsun Boncuk fikrini işe yarayacağını umuyordum Sen de çok kötüsün Diana Makinede sarımsağı böyle ısırmayacağım Daha iyi bir fikrim var <laughs> Sarımsakları hızlı ve iyice temizlemek için Bir bardağa dökmeniz ve iyice sallamanız gerekir Öyleyse tüm kabuklar orada kalacak Ve sarımsaklar temiz haliyle yiyebileceğim Bakın oldu işte. Deneyebilirim. Come on! ama. Leli haklısın. Tarımsak çok tatsız. Sanki çöp kutusunu yedim. <laughs> evet odanın kokusu da şimdi öyle kokuyor. Ama sorun değil. Böyle de iğrenç bir kokuyla bile ne kadar çabuk başa çıkacağını biliyorum. Hasbire bize yardımcı olacak. <laughs> ağzından çıkana kadar hiçbir şekilde yardım etmeyecek. Hey, şimdi ne yapacağız? Hı -hı. Tabii her nefesin kokuyorsa ona sprey sıkmalısın. İşte. sanırım sprey bitti. Tamam koku da gitti. <laughs> Aynen koku yok. Tadı berbat ama. Şimdi sarımsak yeme sırası sende. Kızlar yalvarıyorum. Tüm bunları yemeyebilir miyim? Yapamazsın ye. Sana inanıyoruz. Umarım kusmam. Şimdilik dayanıyorum. Yine de ben güçlü bir kızım. Birkaç dilim sarımsağa dayanabilirim. İğrenç. Yiyemiyorum. Vay canına onu kabuğuyla yiyor. Vay be. Çok az kaldı. Bu pislik ile başa çıkmalıyım. Oh, no. Dikkatli ol. Çöp atma bize. Bize doğru uçuyor. <laughs> umurumda değil. Şu an umurumda olan tek şey nefesimin çöp kovası gibi kokması. <laughs> evet berbat bir koku. Ama bize neyin yardımcı olacağını biliyorum. Eğer bu kokudan kaynağını kapatırsak ondan kurtulacağız. Aa, nefes alamıyorum. Yardım edin. Kurtarın. Umarım hayattadır. Hey. Tabii hayatta. Sadece bu kokudan bayıldı. İyiyim. Hayattayım. Ben iyiyim. Özür dilerim Diana. Bari kokmuyoruz şimdi. Please. İşte belgelerim. Okay. Pekala içeri geçin. Evet gözlerime inanmıyorum. O bir kadın değil. Sadece bir tanrıça. Ve o doğrudan oradan bana doğru yürüyor. Ne kadar güzel. Burası çok sıcak. İşte pasaportum ve içinde bilet var. Teşekkürler. Evet bugün erkeklerin ilgisinden kesinlikle Vahram'ın değilim. Hoşçakalın çocuklar. Bilmem gerekiyor. Hadi koş belki yetişiriz ona. Pekala siz nereye gidiyorsunuz? Hadi gençler biletleri gösterin. İşte uçağım geliyor. E, ne kadar şık bir bedeni var benimki gibi değil. Vay canına. Sonunda bu şeylerle yürümekten çok yoruldum. İşte buradasınız saltınlarım. Anneni sizi çok özledi. Of ya bu ne? Yolculuğa çıkıyoruz yakışıklılar. Oh, come on. Merhaba. Beni tanıyız. Her şey yolunda ama ne yazık ki bir köpek ile geçemezsiniz. Tıpkı diğer hayvanlarla gibi. Of ya bu nasıl bir şey? Aklımda harika bir fikir var. Şapkan içine koyacağım tavşanı. Hoşçakal Bobik. Endişelenme o benimle kalacak. Pasaportunuz hanımefendi. Her şey yolunda şimdi küçük bir kontrol. What? Ne? Of ya. Hayvanlarla içeriye geçemezsin. Ama endişelenmeyin. Evcil hayvanlı sizi bekleyecek ve siz dönene kadar burada olacak. <laughs> Merhaba efendim. Bastığınızı kontrol edebilir miyim? Eğer öyleyse size bir numara göstereceğim. Hokus pokus ve pasaport buraya geldi. Vay canına olamaz. Yaptığınızı hemen kontrole getirin. Garip. Affedersiniz. içeri geçin. Ve arkada da hiçbir şey yok. Tamam. Selamlar. Çabuk geçin bayın. Of ya tavşanım orada yalnız kaldı. Özür dilerim sevgili bayan ama size nasıl yardım edeceğimi biliyorum. Küçük bir numara ve türlü arkadaşın senin yanında olacak. Şimdi şimdi sanırım buldum. İşte geldi. Vay canına teşekkürler. Göreceğiz sorun yok hayvan izi yok. İyi günler. Peki hala bölgeler gayet iyi durumda. Ama sepete bakmamız gerekecek. Hayır kedimin içinde olduğunu biliyorum. Aa, bayım size hiç çeneniz muhteşem olduğunu söylediler mi? Fotoğrafınızı çekebilir miyim? O neden olmasın? Peki bir saniye. Önce saçımı zaten gerekiyor. İşte şimdi hazırım. Harika. Bir şey Şimdi asıl önemli olan en kısa zamanda uçağa binmek. Üzgünüm gitmem gerekiyor. Hey bu ne? Boş bir sepet mi? İçinde bir hayvan varmış gibi hissediyorum. Lütfen içeri geçebilir miyim? Tabii geçin. İşte burası benim yerim. Şimdi seni dışarı çıkarabilirim kızım. Aa, ne kadar tatlı. Okşayabilir miyim? Tabii. Çok iyi bir kedi. Ah, bana ne oldu? Alerjim mi var? Oh my God. Merhaba iyi yolculuklar. İyi günler. Belgelere bakabilir miyim? Ve iyice yoklayalım. Hayvanları götürüyor musunuz? Sanırım hayır. O zaman geçin. Bir saniye. Peki hala. Yakaladılar. Hamster mi? Istisna yok. Hayvanla geçemezsin. Peki hala çok üzüldüm. Buranın çok kötü kuralları var. Muhtemelen kurbağayla da giremem. Çabuk bir şeyler bulmam gerekiyor. Okuduğum bir kitap var. Bu da onu biraz değiştirebileceğim anlamına geliyor. Hikayenin bu kısmı hiç hoşuma gitmedi. Şimdi kurbağayı içeri koyalım. Harika. Kontrol noktasına gidebilirim. İşte biletlerim. Geçebilir miyim? Taramayı geçtikten hemen sonra. Temiz görünüyor. Tamam. tamam içeri geç. Teşekkürler. Tamam. Gemiye hoş geldiniz. Buyurun. İşte benim yerim burası. Eşyalarımı üst tarafa koyacağım. Böylece rahatsız etmeyecek. Tamam. Kalkışa hazırız. Aa, ah, tamam fark etmediler. Nasılsın yeşil güzelim? Aa, ah, bu ne? Bu kimin? Kafamın üstüne indi. Yardım edin. Merhaba. İşte biletleri. olsun Keisha? Her şey yolunda mı? Üzgünüm ama Keisha hiçbir yere gidemez. En azından uçakla. Hayvanlarla girmek yasaktır. Duydun mu? Hayvanlarına izin yokmuş. Aa, bir fikrim var. Hadi bir şey yapmalıyız. İşte böylesi daha iyi. Merhaba. Biletleriniz lütfen. Oy. Görünüşe göre kertenkele yürüyüşe çıkmış. Ha. Efendim iyi misiniz? Ha, her şey yolunda hayır. Dayanılmaz. Ne kadar gıdıklanıyorum. Onun nesi var? Ya hiçbir şey komik bir şaka hatırladı. Öyle mi Alex? Buna inanmıyorum. Bakalım orada ne varmış. Biliyordum. Nope. Uçağa bir hayvan geçirmeye çalışıyor. Ah. bakın orada ne var? Hadi koş koş koş. Ne? Nereye gittiler? Bilmiyorum. Ah, kaçırdım. Hadi. Merhaba. İşte bir isim. Her şey yolunda. Ya da değil. Japon balığı mı? Hayır. Hayvanlarla binmeye izin yok. Lütfen balığı bana verin. Ben ona göz kulak olurum. ayrılmak zorunda mıyım? O benim için çok önemli ama. Bir fikrim var. Çekilin. İşte belgelerim. Gemiye binmeme izin verin veya acele edin. Okay. Bu da ne böyle? Çok da hayvan yok. Ben izin vermem. Aa, ops. Nasıl cüret edersiniz? Lütfen içeri gelin. Özür dilerim. Please. İşte benim yerim burası. Bana mı öyle geliyor yoksa kulağımın altında bir şeyler tıslıyor. Hayır yılan. Sadece zararsız bir peton.